Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte eee Akinator yapacağız. Akinator, Akinator. Bu ne la? Dila. Amına koyayım, bunu açık kalmış. Şimdi arkadaşlar Akinator. Bu, bu adam beni bilmesi lazım şimdi, ben o kadar YouTube kanalımız kanalımız var bizim yani. Şimdi beni izleyen bir YouTuber olarak kendimi, izleyen bir izleyici olarak kendimi şey yapacağım. Beni izleyen biri olarak cevaplayacağım soruları. Hadi amına koyayım la. Allah Allah. Karakterin bir erkek mi? Bilmiyorum. Ama emin değilim. Karakter insan mı? Herhalde. Futbolcu mu? Evet, çok iyi oynarım bu arada. Sakallı mı? O sakalımız yok ki sözümüz nesin bro? Türk mü? Hayır, herhalde değil. Bir savaşçı mı? Evet. Karakterin güzel mi? Çok iyi. Zeki mi? Evet. Cütlelemezle ilgili mi? Evet. Onunla oynadım bir kere. <laughs> Meryem Sister Ronaldo. Evet, bunda da oynadım. Markaya sponsorluk yapıyorum mu? Ee, herhalde. Emin değilim. Karakterin ismi komik mi? <laughs> Evet. İsviçreli mi? Evet, İsviçreliyim ben bu arada. Ya sikeceğim, yazma amına kodum piçi. Karakterin Kara Sevda dizisinde rol aldı mı? Evet, evet. beş seneden fazladır video çekiyorum. Evet. sekiz yıldır yapıyorum bu işi. Kıvanç Tatlıtuğ'u aldım. Yazılımcı mı? Evet. İsviçreli mi? Evet. Aynı sorusu. Bak. Kerem ha. Evet. Karakterin bir kafası var mı? <laughs> Hayır. Hayır. Karakterin saçı koyu kahve. Evet. Smite oyununda oynadı mı? Oyunundan. Evet. My Number One aşağı. Evet. Sinir bozucu mu? Azıcık la. Değer verdiği biri, değer verdiğim biri mi? Bana şimdi benim bir izleyicim bana değer verir mi? Hayır. Ne yapsın? Koynunu alacak. He, her şeye evet diyen kişi. Ne diyorsun yarram? Ben seni bir davet edeyim de bir görsen. Nereden şikayette bulunuyorsun? Yasa. Ha, bize ulaşın.
Sizi dava edeceğim. Bu değer boş abi. Sikerim. İngilizce yazmışım, ben nereden anlayayım bunu bro? O zaman arkadaşlar bir ünlü tutmamız lazım aklımızda. Hemen ana sayfadan bir tane ünlü bırak. Eee, No bir. Karakterin kız mı? Hayır. Türk mü? Evet. otuz yaştan büyük mü? Ne bileyim amanım koynuma mı aldım? No bir. Kaç yaşında? otuz üç. Evet. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Öldü mü? Emin değilim. Seni tanıyor mu? Hayır. Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. kırk yaşından büyük mü? Hayır. Sporcu mu? Hayır. YouTuber mı? Her şeye hayır diyen kişi. Hayır. Şarkıcı mı? Evet. Rapçi mi? Evet. Bir rahatlarsın hadi hadi. Saçını yırtıyorum. Underworld'da hayır. Kel mi? Hayır. yedinci yüzyılda mı yaşamak? He amına koyayım. yedinci yüzyılda rap yapıyor. Ha padişahlarla mı yapıyor? Ka- Karakterin otuz yaş üstü mü? Bak aynı soru soruyorum. Vallahi dava edeceğim seni bak. Highlight. Wanted. Hayır. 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 Amına koyacağım ya. Heh. Çok mu içer? Evet çok içer. Bak bilmeye başladı, ismi bir sayı mı? Bak işte bildi piç. Bildi piç. Bildi piç. Nasıl biliyorsun oğlum sen ya? Nasıl biliyor? Hayır değil. Değil ki. Hayır etme de devam. Bilemedim. Aklında kim var? LOL sağlam <laughs> hesap var aklında. Heh. <laughs> Akinator. Bu işte bir hayır yok arkadaşlar. Ben başka birini tutayım da görsün. Bilemedi göreyim seni ben. Halkını. O zaman ben bir İsmail tutayım arkadaşlar, ben bir İsmail. Bak vallahi ananı sikerim. Bak bildirim geliyor. Kapat lan şunu. Sustur lan. Ha, karakter mi kadın mı? Hayır İsmail kadın değil. Türkiye'den mi? Evet Türkiye'den. YouTube'dan mı? Evet YouTuber. Daha önce dizide veya filmde oynadı. Evet oynadı. Var ilgisi. Beraber romantik şeyler yaşadın mı? Karakterin evet <laughs> yaşadı. Ol hayır değil. İsminin yüzünü yedi mi? Bir insanın yüzünü ne? Yedi yedi yedi. Fransız mı? Evet Fransız. Muhafız dizisini oynadım. Evet oynadı İsmail. Markaya sponsorluk yapıyor mu?
Yapıyor. Aslan aile yok. Bununla oynama, ben bunu biliyorum. Ama grubu değil bunun değil. Kerem Bürsin'in var var birazcık var. Avatar'dan biri mi? Yok değil. Agresif mi? Herhalde. History grubundan mı? Evet, o grupta oynadı. Eski Mısır. Evet, eski Mısır'da da vardı. Yazılımcı mı? Evet yazılım. Abone sayısı yirmi bin üstünde mi? Evet. Bakak. Kanalımız. Evet. Aynı. Hatta bir durun arkadaşlar. Öyle denetle. Yani arkadaş. Arkaya bak, şurada kuş uçuyor. Bir bakın oraya bir. Şurada bir kuş uçuyor. Oraya bakın. yirmi bin abone. Abone. yirmi bin abone. Bak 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 bak. Var yani öyle arkadaşlar. Şiir yazar mı? Yazar. İsviçre mi? Evet İsviçre. Karakteri görünce kalp atışınız evet çok hızlanıyor. <laughs> Ne? Ne? <laughs>